Merhaba arkadaşlar. Bugün Ragdoll Engine'nin üçüncü bölümünü çekiyoruz. Gördüğünüz gibi. Elimde bombam var. Aa, kesin yine ba- bana bomba koyacak bunlar. Aa, sosis kafa. Sosise bomba koydum.
Kız ne var?
Bom.
Bilmiyorum.
Hot dog sosisine havaya uçurmak.
Daha keşke bana çorba
Arkadaşlar şimdi e, Ragdoll Engine'nin üçüncü bölümü çekiyorum.
Salata.
Hani birincisini ve ikincisini çekmiştik ya.
Biraz şeker sakladım arkadaşlara. Bu taraf ne?
Şimdi üçüncüsünü çekiyoruz. Düşüyor.
Çorba çok güzel olmuş vallahi. Ha?
Düzeldim.
Güzelmiş vallahi.
Arkadaşlar mayın tarlasına gidelim bir de.
Evet, bunda soğan, sarımsak, havuç.
Hmm. Hop.
Ha. Soğan, soğan. Evet.
E, niye patlamıyor? Patlat. Hah. Şimdi oldu.
Sevmiyorsan ama çorba ama.
Ya.
Yok, çorbayı sevmediğimden değil, biraz tavuk.
Of, nereye gitsem nereye? Şu kuleye çıkmak istedi canım arkadaşlar. Hey, sen de ne yapıyorsun yerde yatmış? Bum. Aa, ben neden patladım?
Deniz uyandı mı?
Aa, şuradan arkadaşlar şunu alabiliyoruz.
Hanım Gece
Hop, arkama çok tatlı bir şey geldi. Aa, arkamdan geldi, beni itersin ha.
O zaman sen o tarafa Çınar gidecek ya.
Kombatıyla. Şimdi göstereceğim ben sana.
Nereye gidecekti? Dondurma.
Gel buraya. Gel. Bunu sen istedin.
Çınar uyandırdın mı?
Ah.
Çınar ablanı uyandırdın mı?
Tamam, içiyorum. Şimdi sizi yeneceğim. Çıkamıyorum ki. Ah vay başıma gelenler. Bana bomba koymanızdan, itmenizden nefret ediyorum. Arkamdan geliyorlar, itiyorlar beni. Böyle bir şey olur mu ya? Olmaz, biz dost olalım, arkadaş olalım, bomba koymayalım birbirlerimize.
Sen bana
Bak kendimi büyüttüm. Of, çıkalım burayı. Aa, yine boyum küçüldü, neyse.
Ay.
Öf, çok yoruldum. Daps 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 daps. Bir saat sonra. Bum. Ay ay çok yoruldum. Bir saattir çıkıyorum. Ay yeter artık, bitsin. Aa, bir saat oldu ya. Sonunda. Oo, çok çıkmışım amma da. Ee, çok yüksek.
Bu sürekli yedi.
Aa, merdivenden aşağı yuvarlanıyorum ya.
Bir sürü değişik bir tanesi yemek istemedi. Hadi ya.
Tamam. Midem bulanmaya başladı.
Şey mi?
Birazcık.
Deniz'in.
Aa, <laughs> ben nereye geldim böyle? İstemiyorum. Merdivenden aşağı yuvarlanıyorum. Aa, aa, aşağı görüyorum, aşağı görüyorum.
Senin kaşığınla ve benim kaşığımla salatayı karıştırdım.
Aşağı yuvarlandım.
Kaçtı alacak. Karıştır Merve.
İk, ikimizin kaşığı da karıştırdım.
Hey, siz ne yapıyorsunuz? Engine pöşt. Hop. Evin çatısına çıkalım bir de demiştim. Hop, çekil.
Karıştırıyorsun.
Bak, düşündüğüm şeyi yapma. Zaten buraya çıkıyorum. Elinde bomba var. Hey, çekil önümden. Ah, şuna bak, Engin'e pöştü kaldırdı. Tabii düşersin. Engin'in pöştü kaldırırsan. Aa, herkesin elinde de bombayı var. Herkes bana bomba koymaya çalışıyor. Neden? Ben YouTuber'ım. Kanalıma abone olun lütfen. Evet, bunu söyle, söyledim arkadaşlar, unutmayın diye. Kanalıma abone olun, beğenin, like atın, tamam mı? Sizin için e, Ragdolling'in üçüncü bölümünü de çekiyorum. Gördüğünüz gibi şimdi. Oy, bu da neymiş? Duvardan geçilmiyor diye bir şey olmaz ama gerçekten. Git git bitmiyor. Ha. Arkadaşlar biraz hızlandıralım kendimizi. Şimşek hızı. Yok, bu da işe yaramıyor. Aa, az kalmış zaten. İşe yaramış bu. Benim bir tane süper gücüm var, o da o. Evet, geldik. Tamam tamam tamam, yapmayın ya. Ne olur yapmayın. Niye hep beni itiyorsun sen? Senle benim sorunum ne? Bunu sen istedin. Sen beni itiyorsun ya bana. Beni itiyorsun ya. Şimdi yine çıkacağım oraya, görürsün. Ya şimdi değil. Ah. Aşağı gel, seni bekliyorum. Gel. Ben sizle küstüm ya. Oynamayacağım bir daha sizle. Yeter. Al. Zaten Roblox'ta en nefret ettiğim kişiler kızlar. Hep ben patlıyorum ya. Balon gelmiş. Balona binemiyorum. Kaçırıyorum balonu. Aa, mayın tarlasına değdim yine. Bir daha aksini bekleyelim hadi. Siz benim komatınızla itiyorsunuz ya. Hani hatırlattım size.
Nereye gitti acaba?
Al sana.
Hiçbir fikrim yok bu defa.
Haha, çok güzel oldu. Hey, sen de almışsın. Aa, elinde bomba var onun. Bakalım ne renk şişe var. Yine kırmızı şişe var ya. Hep boyun büyütüyorum. Hop, boyun büyüdü. Senin de boyun da büyüdü ve çubuk gibi oldu.
Kıvanç ister misin Merve?
Ah. Hayır, bir kız var altımızda, beni itecek. Hadi gel artık balon, hadi gel artık balon.
Yani yavaş bu olmuş, bu da hiç gelmiyor. Ah, yine boyum küçüldü. Gel artık yeter, gel.
Tuvalete gitmiş olabilir. En çok seviyorum sarı.
Gelmiyor bu. Ah gel ya. Niye ben mayın ben mayın tarlasında niye böyle oluyor? Hop geldim. Aya köşeye durayım, köşede köşede durayım. Herkes yine birbirlerini patlatıyor arkadaşlar. Sakın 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 sakın. Haha, senle ben kaldık iki kişi. Hop. Affedersin de ben gideyim. Oy, biraz dolaşayım. Oh, biraz da yatayım. Tamam yeter arkadaşlar, yoruldum iyice. Ah, havuzda yüzeceğim. Arkadaşlar biraz kabloları kaldırmışlar ya. Arkamda da şu at hep peşimden koşuyor. Hop. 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 Dur şuralarda çıkayım. Sizin için. Hop. Hop çıktım. Aa, ama burası da biraz yüksek. Hop, hiç canım acımadı ki. E şurada yürüyen merdiven vardı arkadaşlar. Nereye gitmiş bu yürüyen merdiven? Aa, kaldırmışlar bunu. Neden öyle yapmışlar? Arkadaşlar Ragdoll Engine'den atmışlar bu yürüyen merdiveni. <laughs> Aman. Niye kaldırmışlar hiç bilmiyorum. Hop. Fırlatıcıdan biraz fırlayayım demiştim ben de. Oo. Arkadaşlar lütfen kanala abone olun, beğenin, like atın.
Olmayın mı?
Olun. Ama benim sesim hep kısıtlı geliyor. Ayrıca iki gün benim hasta, ben biraz hastayım arkadaşlar. O, o, o yüzden kısıtlı geliyor. Hey, sen de ne yapıyorsun? Hayır, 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 hayır. Gidin başımdan. Komatınızı denemeyin üstüme. Herkes hızlı gidiyor yine ya. Niye herkes hızlı gidiyor ben bu tam bomba koyacakken? Aa. Haha. Yürüyen merdiven asansörü. Arkadaşlar size bay bay diliyorum. Çünkü kanalım çok güzel çıkacak bu sefer ama kanalıma abone olun, beğenin, like atın. Lütfen. Bay bay.